Değerli dostlar, tabii ki bizler arılarla uğraşıyoruz, böceklerle uğraşıyoruz. Akademik çalışmalarımızın yanında bitkilerle de ilgiliyiz. E, bitki bilimiyle de tecrübelerimiz büyük, mantarlarla beraber. E, size çok iyi geleceğini düşündüm. E, bu zamanın en meşhur hastalıklarından biri. Yapılan araştırmalarda bel fıtığı Türkiye'de en fazla nükseden hastalıklardan biri. Bel fıtığında ne yapabiliriz? E, abi bel fıtığım var. Bizler bu tarz şeylerle pek ilgilenmesek de sevdiğimiz dostlar olduğunda ya şu bitkiyi şu şekilde öneriyoruz. Tabii ki hekiminizin muhakkak tavsiyelerine dikkat etmeniz şart. Hekiminiz ne derse onları harfiyen yerine getireceğiz. Sevgili dostlar, benim sizlere acizane birkaç tavsiyem olacak. En başta şu kırk kilit otu, bunun videosunu sizlere çektik. kırk kilit otunu ne olur hayatınıza yerleştirin. Bel fıtığınız varsa, aynı zamanda eklem problemleriniz, eklem iltihabınız varsa kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu kırk kilit otu yapısı gereği, görünümü gereği de sevgili dostlar zaten aynı zamanda çok güzel belimizi ve iskelet sistemimizi de andırıyor. Papatya çayı, kırk kilit otu, sedir katranı, ardıç yağı, bunları masaj yaparak sorunlu bölgede ovabiliriz. Aynı zamanda papatya çayını ve kırk kilit otunu çay olarak da demleme yöntemiyle de içebiliriz. Demleme yöntemi biliyoruz. Kaynatmıyoruz. Sıcak suyu alıp içine bir tutam attıktan sonra bekleyip tüketebiliyoruz. Yani bu güzel bitkili sizlere muhakkak eşiniz, dostunuz da faydası olacaktır. Ama özellikle sedir katranı. Sedir yağı değil sevgili dostlar. Sedir yağı biraz daha farklı bir şey. Sedir katranını sorunlu bölgeye ovarak, masaj yaparak sevgili dostlar çok iyi gelecek. Ne olur hayatınıza sokun. Banyo sularına bu güzel kırk kilit otunu katabilirler. Daha önce toplarken de videolarımız olmuştu. Muhakkak sevgili dostlar e, mikorizel olması lazım ısırgan otuyla beraber. Evet, ne kadar da güzel gözüküyor. Biz bunları demet demet hazırladık. Demet demet e, kendimiz aynı zamanda çayını da bunları bir şekilde tüketiyoruz. Sevgili dostlar, ısırgan otunu yine bir miktar bu kırk kilit otumuzun içine de atabiliriz. Ve çayıyla beraber sorunlu bölgede posasını lapa şekliyle de orada sabit tutabiliriz. Sizlere unutmayayım diye birkaç daha not almıştım ama notlarımı şu an hatırlayamıyoruz. Defne, rezene yaprağı, bunların çayını muhakkak tavsiye ediyorum. Bakın, Çayını tüketirken sevgili dostlar, kullandığımız ürünlerin çaylarını tükettiğimizde bu ısırgan otu, rezene, beraberinde kırk kilit otu, defne, rezenenin tohumunu sevgili dostlar ovarak, biraz vurarak çayını tüketin. Sonrasında sorunlu bölgeye bir miktar pansuman yapın. Kalsın orada. Streç filmle şöyle bir yarım saat, bir saat kadar kalsın. O kadar iyi gelecek ki çok şaşıracaksınız. Ağrılarınız da dinecektir sevgili dostlar. Bel fıtığı olanlara kendi hekimlerinin tedavisini asla aksatmadan bu ürünleri doğal bir şekilde kullanmalarını da muhakkak tavsiye ediyorum. Biraz bundan bahsetmek istedim. Çok sorulmuştu. Sağlıcakla kalınız. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.